Savrulan közler gibiyim. Hepsini ezeceğim. <laughs> Benim iblislerim çok daha kuvvetli. İçindeki karanlık dışındakinden çok daha güçlü.
Evet YouTube, aleykümselam, selamünaleyküm kankalar. Lillia aldım. Karşıda full tank var. Yani 3 tane tank çektiler. 3 tankı görür görmez Lillia çektim. Yayındayız. Hay YouTube alabilir miyiz chat? Eskisi gibi yayınlarımız 250-300 izlenmiyor arkadaşlar. Sezon başı olduğu için ve milletin sınavı başladığı için 150 kişi takılıyoruz. Ama İmparator'a doğru kastıkça yine eski hype'ımızı yakalarız. Bu hafta da ben yoğunum. Çok böyle oyuna girip video çekemedim. 3 gündür video atamadık. Hafta sonu da bir düğünümüz var. Sonrasında yine aktif olarak her gün videolardan devam ederiz. Şimdi karşıda 3 tanka karşı ya Gwen çekecektik ya Lillia çekecektik. Gwen'in kendine hayır olmadığı için jungle'da Lillia çekelim dedik. Bakalım nasıl bir oyun dönecek, nasıl bir maç dönecek. Eşleşme sistemi ne zaman düzelir sence Emirhan? Düzelmez kanka. Ne zaman düzelir biliyor musun? Yani bu oyun patlar, Türkiye'de inanılmaz oynanır. Oyuncu sayısı artar. O zaman daha dengeli eşleştirir. Şu an oyuncu sayısı olmadığı için bir tık da böyle. Umarım kazanırız. Yayında da video çekmiş olalım. Yarının videosu çıksın ayaküstü. Bakalım. Full kostüm Lillia'yız. Mid'de Morgana'mız ki. Oğlum kimsede kostüm yok lan bizim takımda. Baba bir kostüm alsaydınız. Hepiniz main almışsınız lan. Ustalıklarınız var. Tek kostümlü benim takımda. Ah lan takım. Bakalım. Ahri Miss Fortune var sadece adamlarda damager olarak. Ya Mordekaiser damage de full HP kastığı için bana tank gibi geliyor şampiyon. Şöyle gidelim, totemimizi koyalım. Blue'dan başlayacağız. Lillia'nın Blue'su hızlı bitiyor. Mavisi hızlı bitiyor. Şuraya bir totem koyacağım. Arkaya totem koymayacağım. Çünkü rakip de oyunu bilen adam gelip bu totemi kırıyor. Bizim mid de kule altında bekliyor. O yüzden oraya totem koymayacağım. Q verelim.
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Abi Zin hala meta'da mı? Evet kanka, oynamak istiyorsan Zinza oynayabilirsin. Bu arada zor maç olacak ya. Mordekaiser, Malphite, Ahri çok inanılmaz büyücü almışlar. Malphite büyücü, Mordekaiser büyücü, Ahri büyücü. Adamlar büyücü şelalesi dizdiler. Leona'nın damage'i de büyücü aslında baktığınız zaman. O yüzden biraz zor maç olabilir. Tamam. Hızlı hızlı ormanı bir dönelim de. 5 levelde bir gank deneyebiliriz. <clears throat> Hasaki'den ödüm koptu demiş. Sesi çok mu yüksek?
Ben bir tehdit var mı diye bakayım.
Yapma lan. İlk kana ne zaman versek o maçı ya kolay kazanıyoruz ya da kolay kaybediyoruz. Şurada yengeç çıkacak ama biraz geç kalacağız yengece. Mordekaiser yukarıda zaten.
İnsanlar uyanınca çok şeyi
Lillia'nın yakması fena abi. 2 3 itemden sonra. Bakayım. 2 itemden sonra hero adam gibi damage atıyor. Çünkü yakması devreye girdiğinde adam gibi damage atıyor. Lillia'nın zaten kendi damage'i yok. Yakarak damage atan bir şampiyon.
Öncesi gülümsemedir.
O yüzden item bitirmek zorundayız. Full farm atacağız. Ki erkenden bitirelim derken. Oo, bu ne oğlum? Bu nasıl orman dönmüş kanka? Red side'a full dönmüş, buraya gelmiş. Lan maymun musun sen ya? Ne kadar iğrenç bir orman dönme yapmış. Devam devam devam.
Yeşeriyor.
Öl artık. Çok iyi. Ultim var. Şimdi bunun blue'sunu da çalalım. İğrenç bir orman dönme rotasyonu yapmış Mordekaiser. Red side'a full dönmüş. Yengeci alıp buraya gelmiş direkt. Ve fight atıyor bize. Ben o ara tüm ormanı döndüm. Ben full clear attım. <clears throat> Burayı da alalım da oyundan düşsün eleman. Blue'sunu da aldık. Buraya şöyle bir oynar mıyım? Şöyle. Aa, kim geliyor? Kim var lan burada? Mordekaiser var. Allah. Öldüm, kesin öldüm. Ahri de sıkıştıracak bizi.
Parladığını biliyor.
Şuraya bir slow atacağım arkama doğru. Ahri gelme, Ahri gelme, Ahri geliyor. Oha, Malphite da mı gelmiş? Oğlum ne oluyor? 5 kişi lan şu an benim arkamda.
Esnemek uyku öncesi gülümsemedir.
Adamı red'i çıkmış. Oha, buraya kadar geldiler oğlum, ne oluyor? Oha. Oğlum siz kafayı mı yediniz? Bot lane'i komple salıp oyun boyu beni Oha, manyak mı lan bunlar? Adamlar benimle tüm haritayı dolaştılar 5 kişi lan.
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Kafayı yemiş manyak herifler ya.
Ay özür, özür.
Oha, tüm ormanımı da dönmüş. Nasıl aşağıda öldünüz lan? Oğlum Miss Fortune beni yukarıya kadar takip etti. Free koridor pushladınız. Nasıl öldünüz ya? Oynarız, gel gel Morgana. Oğlum biri gelsin lan.
İnsanlar uyanınca çok şey unutuyor.
Kesemem ki tek başıma. Damage'im etmez.
Oha, yetiyormuş damage'im. Çok Lillia oynamadığım için Hero'nun damage'ine fazla hakim değilim ama
5 defa bakmak fazla değil ki.
güzel. Hemen base atıp geleceğim.
İnsanlar
Item alıp geleyim.
uyanır.
<clears throat>
Tuhaflığımdan dört nala kaçacağım.
Mordekaiser nerede? Alameti oynuyor galiba. Ahri satış. Çok iyi, ilk kuleyi de aldık. Mordekaiser çok büyük ihtimalle alameti alıyordur şu an. Aşağıda Caitlyn sıkıştı. <clears throat>
Esnemek uyku öncesi gülümsemedir.
Evet, alameti aldı. Of, güzel damage atıyoruz lan.
Yani
Güzel. Bu da ölür.
yüzleşirim ama cadı gelmez.
Çok iyi.
İnsanlar uyur.
Güzel, Gold'da da bayağı öndeyiz. 4-1 başladık. Nice. Oyun şu anlık istediğimiz gibi ilerliyor abi. Güzel. Bir de blue alabilirsek.
Öğlen düşleri, akşam düşleri.
Mid kuleyi satacağız gibi ama.
Hedef belirlen.
Güzel. Tuttuk mu dedi? Furkan hoş geldin, eyvallah. Bir yandan YouTube'da videodayız arkadaşlar. Yani kazanırsak video. Aleykümselam Sefa, hoş geldin.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Mid'de fight atıyorsunuz da ben item bitirmeye çalışacağım erkenden. 3 item bitirmemiz gerekiyor bizim. 2 değil. Güzel damage atmak için 3 lazım. Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? En az 3 diyor. En az. O yüzden 3'ten bitirmemiz gerekiyor. Mid'de fight var. Geliyorum o mid'e. Ahri'nin ultisi yoksa öldürürüm onu.
Ruhum yeşeriyor.
Güzel. Ahri flash.
İyi uykular.
Abi Lillia'nın sevgilisi Yone mi bilmiyorum. Oğlum şeyle geyikle Yone niye sevgili olsun?
Uyuma sırası düşlere geldi.
Ne kadar saçma bir yorumlama.
Gündüz düşleri, gece düşleri, ruhlar Düşleri, akşam düşleri.
Abi birkaç hafta önce kick geçeceğim demiştin. Hala bekliyorum, açacak mısın? Kanka onu erteledik ya. <clears throat> Abi yok ediyorsun demiş Nehir. Tabii ki Nehir. Ne sandın?
Esnemek uyku öncesi gülümsemek.
Geyik demesek mi? Abi geyiğe geyik deyince niye sinirleniyorsunuz? Geyik değil mi bu şampiyon? Geyik.
Parladığını biliyordum.
Bu da ölecek. Aha. Öl lan. Oğlum ölmedi mi? Ya. Kill bende kalmadı mı? Ahri Caitlyn'de kalmış. Oğlum Miss Fortune da Caitlyn'de kalmış lan. Ben kestim o adamı ya. Sende nasıl kalıyor? Neyse. Güzel.
Ben bir tehdit var mı diye bakayım. 5 defa bakmak fazla değil.
Mordekaiser'ın gold'u nasıl bize geçti? Oğlum adamın her şeyini çaldık oyun başı. Shutdown aldı galiba benden.
Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
O yüzden. Bu ölecek.
Parladığını biliyorum.
Bir Q daha. Güzel. Hemen Rabadon'u bitirelim. Bir USB tak çıkar yapayım. Sesler delaylı geliyor. Güzel. Buradan bir Zhonya çekeceğim. Güzel. İkinci ejder. Hepsi yukarıda adamların. Bir Nasus'a 3 kişi gitmişler.
Düşleri yakalıyorum.
O da olur. Hadi ejder çık oğlum artık. <clears throat>
Dalıyorum. Acaba neden?
Mordekaiser ışınlanacak buraya. Işınlanıyor.
Hepsini.
Tamam. Ya yapma kanka, nasıl çalabiliyor ya? Bitkinlik yedik. Öl artık. Lan.
Ejder çalmasaydı çok tatlı olacaktı ya. Ejder'e üzüldüm.
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor.
Güzel. Morgana da güzel oynuyor. Oyun tam Morgana'lık oyun bu arada. O adam Morgana almasaydı jungle'a ben alacaktım. Şimdi de almasaydı ben alacaktım. Ömer aleykümselam. <clears throat> Zhonya çektim.
İnsanlar düşlerinden koşabilsin diye düşleri
Maskeyi de alalım. Şu an maskeyi bitirdikten sonra inanılmaz damage atacağız. Zhonya çekme sebebim de Mordekaiser bana ulti atarsa Zhonya basacağım direkt. Toto'yu korumamız lazım.
Esnemek uyku öncesi.
Bu arada Elmas 2 olma maçındayız ha. Aha. Selamun aleyküm kanka. Oğlum ölmüyor lan bu. Ha, ölüyormuş.
Uyku saati.
Oha, benim damage'e bak. Aha. Oğlum damage'e bak lan. Baron.
Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
Işınlanabiliyor muyuz? Bunu alamayacağız galiba. Heh, Morgana ile alırız.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem. Dalıyorum. Acaba neden? Festivali mi? Benim için. Benim için değil.
Şu maskeyi bitirmek istiyorum hemen de. Tüm ormanı döneceğim abi, biraz aç gözlülük yapıp. Ne kadar çok gold o kadar iyi sonuçta. Koyalım base'i.
Ben bir tehdit var mı diye bakayım. 5 defa bakmak fazla değil ki.
<clears throat>
İnsanlar uyanınca çok şeyi unutuyor. Düşlerin beni çağırıyor. Sorun olur mu? Ay, sorun galiba.
Tamam, bastım Zhonya'yı.
Var mı diye bakayım.
Beş defa bak. Uyku saati. Lere geldim. Şılak.
Bu ne kanka ya? Flash atıyor bir de. Oğlum Mordekaiser ne kadar fazla vuruyor. Oha, bizim takımda Nasus var. Oğlum ilk defa gördüm lan ben bu adamı. 14 dakika olmuş. Oğlum oha. Lan takımda Nasus varmış. Lan niye söylemiyorsunuz hiç? Ben takımda Nasus olduğunu unuttum lan. İlk defa gördüm adamı. Ben de diyorum bir kişi eksik miyiz? Bir şey var ama Nasus varmış oğlum oyunda. 0-2-0 oynuyor çocuk.
Çiçek festivali mi? Benim için. Benim için değil. Benim için değil. Bizi görüyorlardır. Kaçalım.
Çok kötü smite attım ya. Panik smite attık arkadaşlar. Bir sal beni ya. Tam bir panik smite attım ölmemek için. Lan.
Gündüz düşleri, gece düşleri,
Ha? Ne slow attı oğlum bitkinlik bize.
düşleri. İnsanlar uyur, ruhlar uyanır.
4 item olduk. Şu an yok etmemiz lazım adamları.
İnsanlar peşlerinden koşabilsin diye düşleri yakalıyorum. Uyku saati. Bir tehdit var mı diye bakayım.
Bir kişi mi öldü lan sadece?
Bakmak fazla değil ki.
Baron almıyorlar. Şuraya bir bakacağım şöyle.
Ya keşke Zhonya bassaydım. Öldürürüm diye Zhonya basmadım. Baron'u da alamadık. Adam bana ulti attı ya. Of kanka. Oyun gidiyor ha. Çok şeye sardı oyun. Kötü oldu ya. <clears throat> Mordekaiser bana çok mantıklı bir ulti attı. Baron'u almayayım diye. Şimdi Baron alıp üstümüze koşacaklar 3 koridordan. Sıkıntı ya. Pushlasanız abi her yere. Minyonlar güçlü gelecek. <clears throat> 0-3-1 Nasus. 17 dakikada sadece bir asist katkısı var adamın. Kesin onu. Ölsün o. Güzel. Kadim çıkacak. Kadimi kazanırız inşallah. <clears throat> Anladığım kadarıyla benim bu maç smite atamıyorum.
Tuhaflığından dört nala kaçacağım.
Bu maç elimiz kolumuz tutmuyor smite'da. O yüzden rakibi öldürmeye oynayalım. Mesela şu eleman tek başına niye burada? Kes kanka. Ahiri geldi lan. Tek başına değilmiş. Kes şunu, kes kes kes.
Uyku saati.
Hadi artık.
Düşlerim beni çağırıyor. Sorun olur mu? Benim için değil.
Güzel. Güzel. Oyun biter oğlum.
Esnemek.
Lan bir tane Miss Fortune'u kesemiyorsak oynamayalım zaten. Ya herkes dağıldı. Nami yukarı gitti. Nasus ne yapıyor? Kanka oyun biterdi la. Bir tane Miss Fortune'u kesemiyorsak oynamayalım zaten oyunu. Neyse kadim alalım, işimiz garanti olsun. Bence biterdi ama. Yok ol. Oğlum 20 kill almışız chat. Takımda 35 kill var. 20'si bizde.
Gündüz düşleri, gece düşleri, öğlen düşleri, akşam düşleri.
Koydum base'e. <clears throat> İnşallah son fight'ta oyunu verip de kaybetmeyiz bu arada.
Her şeyle yüzleşirim ama göz göze gelmem.
Benim Zhonya'm yok. Kendimi korumam lazım. Hadi abi Morgana W koy her yere de kademin var zaten.
Hepsini.
Oha. Adam yok oldu.
İnsanlar peşlerinden kurtulmak geriye kalıyor.
Güzel. Kule bana dönüyor sürekli ya. Yakmadan dolayı. Aa, Zhonya basamadım. Zhonya çok iyi, Zhonya basamadım. Oyunu bitir, oyunu bitir. Nasus. Nasus bitir, Nasus bitir. Oh be. Abi ne maçtı kanka, bitmiyor ya. Yayından sonra döneceğim. Evet, videoda tekrar edeceğim demiş. Hayırlı olsun Diamond 2 diyenler var. %98 verdi ve Diamond 2 olduk. Yarının videosunu da çekmiş olduk böylelikle. 4 win 1 lose yazalım. Güzel yayındı. Kafi. 2 saat yapmışız yayını. Güzel.
Sessiz.
<clears throat> 20 kill aldık.
Uyuma sırası düşlere geldi.
20 kill aldık. Abi kaç K vurduk? 72K vurmuşuz. 42K damage atmışız. Takımdaki 4 kişinin damage'ini hemen hemen tek başımıza koymuşuz zaten. Ne maçtı kanka be. Sardı vallahi sardı. Güzel maçtı. Evet YouTube, like atıp abone olmayı unutmayın kankalar. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum da atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.